Ulan bunu sürekli takip etmek lazım ha.
Ya Suat ya.
Abi nasıl ya? Adam geldi yanıma pustu ya.
Ya nasıl?
Suat. Öldün mü?
Öldüm abi ya.
Bir rahatlama geldi. <laughs> Kanka yapma. Dur dur lütfen. Rica ediyorum. Mermim yok. Yat lan! Yat! <laughs> Oğlum ya strese soktu beni.
Bu arada bu oyunda şey var ya, mesela karşılıklı saygı duyuyorlar genelde oyuncular. Yani ben hariç, ben çok bir saygı duymuyorum ama. Ay! <coughs> Aha, o ne lan? Ay!
Ya gidip çarptığın yere bak ya.
Ya. Kanka canım bir, canım bir, canım bir.
Mermileri bitti beyler. Şimdi sıra size, yükseliyorum.
Ben kaçıyorum. Aa!
Sıkın.
Çarpıtmak oldum. Çarpıtmak oldum.
Allah'ınıza kurban. Durdum durdum.
Aşkına vur, bir tane kaldı.
Nak oldum.
Yes!
Oğlum buradan da araba geliyor.
Helal.
Lan bak.
Buradan da araba geliyor. Beni koşuyorum, Molly'e koşuyorum ona. İki tane molim var. Molly'e koşuyorum. Koşturun beni. Helal lan.
Ay! Zıplayarak.
Helal lan size.
Zıplayarak yine.
Öldü biri.
Ay.
Girdi. İki tane geliyor.
Geldi arkadan. Solunda. Sol.
Helal. Safe rizm.
Alacağım alacağım.
Pikliyorum gel. Havada roketi vurdum chat az önce yanlışlıkla. Hadi yat aşağı.
Vurdum şu an. beş tane.
Aa!
Oha öldü lan.
Aa! Kanka böyle bir şey yok. beş yüz metre.
Düştü biri galiba.
Bende ilk bu arada yerdeki boost falan göründü. Ondan sonra loot göründü.
Bende de. Oy.
Ay!
Şimdi döneyim mi?
Abo gözüm
Tam düştü bir tane daha.
Yukarıdan sıkıyor.
Tam o da düştü. Last one. Hepsi öldü. Ananı avradını spreyi kes.
Aldım ki setini. Woohoo!
Gel gel. Gel. Allah.
Ben bu köprüden geçerim arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Birbirimizin aklına... Oy.
Sanki bu adamları bırakma abi. Oy ne avradını.
Yaz bunu Yakup.
Aa, ne? Gel. Şu adamı vurmam lazım. Diğeri arabadaki neyse de bunu, bunun ölmesi lazım. Kanka ne oluyor bir ta- Allahümme salli ala. Oh! <laughs> Afiyet olsun Semih kardeş.
Harika. Harika dostum.
Bunun ne yapacağı belli. Kayalığa çıkacak.
Hangi taşa geldi o? Bu taşa gelmiş. Aynen yaptın o şu an. O hareketi yaptın şu anda.
Lan bu ne?
Öyle.
Nak. Sıkmayacağım. Oğlum gelme lan buraya. Oğlum infoyu verdik değil.
Adamı yakıyorum lan. İşte bu. Adam öldü. Dördü de öldü beyler. Dördünü de aldım.
Sizde? Oğlum.
Nak.
Ne oldu lan ha?
Suat,
Eee... Aa, tankına bir Suat sağdaki.
Suat yeşil pamuk'a düşmedi baba göremiyorum. Herkes yerde, herkes yerde. Tekerleğin, tekerleğin altına
Bir tanka bin. E, sağındaki tank boştu. Boş onlar boş.
Helal Suat. Bu da gitti.
Helal Suat.
on iki kişi kaldı, on iki kişi.
Çok güzel. At şimdi.
Oy Suat helal.
Tam tankım yok, şeyim yok. Ağladı dışı.
Bırak. Şimdi tank. Şimdi gel tank.
O tavayı tavayı.
Yumruk at, yumruk at, yumruk.
Osman iki tek tek Suat teke teksin Suat.
Yumruk at Suat, yumruk at.
Suat teke teksin Suat.
Kendini attı Suat. Evet
helal. Helal.
Ne oldu lan? Allah. Utku, Utku ile kaldı şimdi.
Şehre bakacağım. Beta bire, bire oynayacaksınız abi.
İnşallah gülüm.
Evet abi şurada adam. Helal Vedat abi.
Yat oğlum aşağı, benim canımı sıkma.
İki tane headshot attı. Kask mask kalmadı ya. Hergele. Ay! Nasıl headshot değil o ya? Ense kökünden vurmuştum var ya.
Kanka ben bu vuruşa oraya gelirim.
Ya şu an bu şekilde yapışabiliyor olmalı. Evet arkadaşlar kaçın. Kaç! Kaç! Ananı senin. <laughs> Dur dur o değil. Yapışmıyor arkadaşlar, yapışmıyor.
Oğlum nasıl headshot değil o ya? Aim punch'ına. Bugün pazar ya, böyle değişik hareketler deneyen çok vardır. Kanka. Al.
Kulübe var. Size bakıyorlar ya. H S ile. İki kişi. Aşağıda.